T santigratta 0,1 molarlık HX asidinin iyonlaşma yüzdesi 2 olduğuna göre HX asidinin asitlik sabiti kaçtır diye sorulmuş. Evet, öncelikle denklemimizi yazarsak, suda iyonlaştırırsak bu maddemizi denge tepkimesi olacak. Çünkü %100 iyonlaşmıyor. Demek ki zayıf bir asit. Diyeceğiz ki başlangıç, değişim ve denge. Şimdi başlangıçta asidin molaritesi verilmiş. Burası 0,1 molar. Bu maddelerdense yok. Peki ne kadar iyonlaşacak? Bakın şurada söylemiş %2 iyonlaşır. Yani bu maddemiz 100 molar alsanız 2 molar iyonlaşır. O zaman 0,1'de acaba ne kadar iyonlaşacak? Buradan A eşittir 2 çarpı 0,1 bölü 100 oldu. Evet, şurası 10 üzeri eksi 1 yapsa şurası. 10 üzeri eksi 2 de aşağıdan gelse o zaman bu işlemin sonucu 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 olur. Yani bu maddemiz 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar kadar azalacak. Buradaki o zaman hidrojen 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 kadar oluşacak. Buradaki X de 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 kadar oluştu. Dengede ne olacak o zaman? Burası 0,1 eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. Hidrojenin derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. X'in derişimi yine 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olacak. Evet, zayıf asit baz sorularında ne yapıyorduk? Şuradaki başlangıçtaki maddenin azalma kısmını ihmal ediyorsunuz. O zaman burasına yazdık. İhmal edilir. O zaman getirip Ka'da yerine yazarsak öncelikle denge sabitimizi yazalım. Ürün bölü giren yapacağız. Ürünler tarafında hidrojen ve X var. Girenler tarafında ise HX var. HX'i de aşağıya yazacağız. Ürün bölü giren yazdık. Değerlerimizi yerine yazdığımızda o zaman 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 10 üzeri eksi 1. Yukarısı 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 yapar. Aşağısı da 10 üzeri eksi 1'den bir tanesini götürürse bu işlemin sonucu 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 çıkacaktır. Yani şıklara baktığımızda değişik olur.